Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Argus var. Karşımızda Khalid var. Suikast ürün girmiş. Ben bunu keserim ama ne almış? Misilleme almış. Dur bakayım, misillemeye karşı bir şey yapabilir miyiz? Basacak mı? Basmıyor. İnfaz almış olsaydı ilhamı basıp ben onu kesebilirdim ama. Bizim oğlan da geldi ama dur bakalım. Bozacağım. Bozamadım. Canını doldurdu. Güzel. Hızlı bir gankle düşürdük onu, süper oldu. Bozacaktım da Q'yu açamadım. Güzel oldu. Suikast ürün girdiği için çok fazla hasar yiyecek. O kalede ben var ya, keser döner, sap döner, tavuk döner. Dönmezse pide misali. Kesip kesip durabilirim ama misilleme gerçekten güzel counterlıyor. Ona bir bakmamız lazım. Bir parmak attım ona, kanıyor. Yani attığımız skill e, parmak darbesi atıyor. Metin ikideki büyülü sura gibi. Sonra kanıyor hareket ettikçe rakip. Şöyle bir şey. Çok Argus oynayan birisi değilim ama bazen alıp oynuyorum, sarıyor ya. Gerçekten dört saniye elinde ölümsüz olmak inanılmaz keyifli oluyor. Bir de ultisi seri dönüyor. Oradan oldu. Oy, güzel de bir şeyler dönüyor ama canları da azmış da. Geç fark ettim. Neyse. Altınımızı dızladık abi. Bu eleman üç level. Benim ultim var. Gel bakalım, al şunu kardeşim. Ne kadar dürtersem dürteyim W basacak ama e, Q'mla bozabilirim. O yüzden takastan asla kaçınmamak lazım. Şimdi bana bir günahkar var. Sonra saldırı hızı botu falan. Üçlü kombinasyon saldırı hızı build'i yapacağım. Al bakayım şunu, al al al.
二度とラファエルの名を言うな。
dört olmadan onu kessem güzel olur aslında. Şu minyona yaklaştırmamam lazım da. Dur bakalım.
かつては慈悲に
Misillemesi olmasaydı ölürdü. Kaç. Kaç. Alev atışı var mı bunun? Louis gelmeyeydi iyiydi. Neyse. Uzayan oyunda biz bunları kaşar peyniri gibi eritiriz abi. Gerçekten uzayan oyunda çok güçlü oluyor da benim kulenin baretini aldılar ya. Argus'un sevdiğim olayı eskiden böyle değildi. Ultisi çok seri dönüyor artık. O yüzden bence alınıp oynanılabilir. Ölürsünüz, üç beş kere ölürsünüz ama oyun orta ve late oyuna geldiğinde uzadığınızda, uzadığında split atıyorsanız eğer, atabiliyorsanız gerçekten rakibin canını fena yakarsınız. Yani sürekli sizi tutmaya birisi gelir ve gelen kişiyi kesme ihtimaliniz çok yüksek bu şampiyonla. Özellikle oyun uzadıysa. Şurayı hemen kıtlayı verebilir miyim? Sen öldün. Neden öldün? Çünkü ultim geldi. Feri de geldi. Güzel. Nice. Hızlı bir kaplumbağa alır mıyız?
Farmımız fena değil. Oo, gelmiş eleman. Bay bay. Aslında ultim yaklaşıyor ama kesebilir ya. Şimdi hiç riske atmaya gerek yok. Ulti falan atar. Bak Moskova'da mızrak attı. Ama karavana. Koşalım base'imize. Lane'imize pardon, base'imize nereden çıktı? Günlerdir çok yoruluyorum arkadaşlar. Gerçekten kafam yerinde olmuyor. Dünkü videoda da söyledim. Eğitim alıyorum. Sabah evden çıkıyorum. Akşam eve giriyorum. Video yetiştirmeye çalışıyorum. Videonun peşine canlı yayın yapıyorum. Yani günde üç dört saat maksimum uyuma şansım oluyor da maksimum.
世の
Ama iki üç gün kaldı. iki üç gün sonra bitecek. Rahatlayacağım. O yüzden kafam gerçekten gelip gidiyor. Yani beyin yanıyor artık yorgunluktan. Kırılıyorum. Birkaç gün böyle sürdüreceğiz mecbur yani. Hayatın bazen yoğun dönemleri olabiliyor. Artı bir de antrenman yapıyorsun. Aralarda falan antrenman yapmaya çalışıyorsun. Yorucu süreç yani. Şimdi şu saldırı hızı botunu alalım. Bir tane bozulma tırpanı alacağım. Sonra da altın asa alacağım. Altın asa pasifi gerçekten çok güzel tetikliyor ya. Bu elemana ultim var. İlhamım var. Canavar avcısını da bitirdim. Keserim ama hamle yapmıyor. Gidelim o zaman. Ver bakalım bozulma tırpanını. Burada ne oluyormuş? Bir tane kaplumbağaya atalım W. Güzel. Farmımız iyi. Ghost'un da dört kill var. O da güzel. Burada mısın Kalet? Evet. Buradasın kardeşim. Açacağız açacağız. Halledeceğiz. Ulti atsa bile halledeceğiz. Kulenin canı az. Güzel. Arada Ghost'un kim vurduya gitti valla. Oo, wow, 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 wow. Onu da kesti. Süper. Onu da keseriz. Fiskesi yok zaten. Minotaur bir tanklasaydın kankam. Fe'nin enerji doluyor ama girecek sanırım ona. Dur bakalım. Ultim yok benim. Güzel. Ghost'un gelebilir. Hemen şurayı açalım. Gerçi benim ulti döndü ya. Süper. Farmımız da iyi dediğim gibi oyun başını atlattım mı zaten late'de uzayan oyunda iş yapan çar. Gel bakalım Minotaur, şunu keselim. Yap bakayım hareketini. Hmm. O beni görünce geri gelir mi? Dur bakayım. Ultim yok diye gelecek bence. Ama kendini gösterdi. Neyse. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa boşta birkaç saniyeniz varsa şu Argus'un W'suyla böyle beğeni tuşuna, abone değilseniz abone ol tuşuna bir parmak atarsanız, yani W skill'den kılıç mılıç parmak artık neyse. Büyülü Suran'ın şu parmak darbesi diye skill'i vardı. Metin iki oynayanlar bilir. Ona çok benziyor. Geliyorum geliyorum. Kalete geldim kalete geldim.
Gel buraya. Bırakmam. Kaçaman kurtulaman. Ala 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 ala. Evet, skillini attı. Gel bakayım buraya. Kaçaman kurtulaman. Atarım parmağımı. Güzel. Aşağıdan biri geldi. Lolita. Oha, Lolita mı varmış karşıda? İlk defa gördüm. Dakika yedi olmuş, ilk defa gördüm. Ben buradan kaçıyorum, kurtuluyorum efendim. Gerçi ultim dönmek üzere. Ver bakalım bir de altın asa. Arkadaşlar altın asa pasifini o kadar hızlı tetikliyor ki. Zaten pasifinde ekstra hasar olduğu için, hani ekstra seri vurduğu için çok iyi oluyor. Mutlaka altın asalı build'i denemenizi öneririm. Kritik de yakışıyor çara tabii ki. Kritikli build de güzel ama benim nacizane tavsiyem şu üçlü kombinasyonla bir oynayın, bir tadına bakın hiç oynamadıysanız. Ultisi gitti. Lolita'da zaten ulti yok. Pasifini almış. Pençe attı, yürüyemiyorum. Ultisi geldi bunun. E gel, ultim var ki. Lolita'nın da ultisi döndü. Aslında keseriz onu da ama. Ya da şu Moskov'u mu kessek? Güzel. Loli'de ulti var ya. Dalacağım ama. Arkamda birileri olursa keseriz. Vazgeçtim. Kalabalıklar. Aslında devam etsem fight'a bana pasif atacak mı? Atacak gibi duruyor. Atamadı. Fight'a devam etsem vursalar falan canım da olacak ama çok kalabalıklardı. Yetişirsem o fight'a ultim döner. Güzel. Harika. Aslında benim şu an yapmam gereken şey yukarıdan yapışıp kuleyi itmek. Biraz fight'a dahil olmak istedim farmı yapınca ama bir koridora yapışıp deli gibi itmek ya yerine göre tabii ki fight'a da gideceksin. Neden? Çünkü rakip takım dörde beş yapıyor. Yani senin takımını dört bırakıyorsun sürekli speed atarsan. Rakip de beş oluyor. Fight'ları kaybettirebiliyorsun ama sürekli itmek de faydalı tabii ki. Fight'a git. Ara sıra it. Bunları da yapacaksın. Boş gördüğünde mesela ultini kullandın. Git lane it. Ultin yaklaşana kadar. Ultin yaklaştı. Ultin geldi. Direkt fight'a dahil ol. Bir şansını dene. Hepsini yapmak lazım. Tabii dengeli. O yüzden takımı dört bırakmamakta fayda var çok fazla.
Güzel. Mızrak atacak bu bana. Geliyor mızrak. Tutturamaz bu saatten sonra. İlham boşa gitti. Bana bir de zırh delmecik ver. İnfaz da alabilirsiniz. Tercih sizin. Ultimiz yok. Hmm. Ama geldi. Artık var.
人類。
Güzel. Hedef kitlem Lolita değildi ama araya kaynattım. Şurayı iteceğim. Ultim geliyor. Tekrar fight'a gidelim.
どもよ、我が怒りを受け
Ya çok geride oynuyorlar. Azıcık önde oynasınlar istiyorum. Karşıma böyle biri çıksın istiyorum da. Yok.
Godlike.
Kule altı dive atacağım şimdi. O olacak.
Legendary double kill.
Güzel.
Mega kill.
Lan!
Okay.
Hey!
Legendary.
<laughs> Za Lolita. Lolita. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Kostüm geliyor. Tutamaz zaten ama. Güzel. Daha agresif oynayabilirdim ama yani rakip çok geriye düştü. Bir de çok action dönmedi açıkçası. Yani Fanny'yi tutacak şampiyonları yoktu. Fanny geleni gideni biçti. Moskova vardı bir tek onu tutabilecek. Yanlış pick seçimi diyelim. Bence Eudora olabilirdi Louis yerine. Lolita yerine stun atan Khufra Mufra çok iş yapabilirdi ama güzeldi. Bu şekilde duruma göre bir Argus maçı daha oynayabilirim arkadaşlar. Gidelim bir maç daha atalım. Görüşürüz. Öpüldünüz. Arkadaşlar yeniden selam. Harley'i aldım. Rakip Hanzo çekti. Aslında Nata alabilirdim ama orman bıraktılar. Ormancı Nata oynamak istemedim çünkü geriye düştüğünde toparlayamıyorsun. Bir de oyun başlarında çok yavaş orman dönüyor. O yüzden almak istemedim. Ama mobilitesi yüksek bir şampiyon. Harley zaten mainlerim arasında. İyi oluyor Hanzo varken de çok iyi kovalamanız lazım. Fight'ları çok iyi takip etmeniz lazım. Aksi halde orman kalmasaydı Nata oynamak isterdim. Çünkü geçen de Hanzo vardı rakipte. Aldım oynadım böyle. Çok keyifliydi. Sülük gibi yapıştım Hanzo'ya, A D C'ye, büyücüye. Eğlenceli bir maçtı benim için.
Benim red buff'ı yutmaya gider mi? Gider abi. Niye gitmesin? Buradan görüş verirsek gider ama bir bakacağım, şunu almak istiyorum da bunu da yutabiliyor Hanzo. Yaklaşmadan hemen şöyle tarayarak. Pençemi atmayacağım. Dur bakayım, orada bir şey oluyor. Bu öldü. Bu da öldü. Aa! Lan! Yapma be. Gelsene Blue'suna. Yapma be. Lolita kaşınırsan ölürsün. Lolita kaşınırsan ölürsün. Oo, bu öldü. Attım pençemi. Kaşındı çünkü. Pençem yok. Bunu alamayacağız ama eyvah ben de öldüm. Eyvah. Gloo geldi çünkü. Glo'nun o topunu yediğin an öldüğün andır. Pençeyi buff'a değil de rakibe atmak istedim çünkü çok hasar yedim. Hem can çalayım istedim. Hem de ona hasar vereyim istedim de evdeki hesap çarşı uymadı. Neyse. Glo'nun gelişi bozdu işi abi. Keşke bizim ejderha da geleydi. Ya Gloo illet bir çar. Yapışıyor böyle, bırakmıyor. A P rün girmiş. Tank girmemesi iyi. Neden iyi? Çünkü çok hasar yiyecek. Hasar mı atmaktan asla çekinmeyeceğim ona. Şu eleman dört olmadan bir tur keseceğim. Dur bakalım. Aha da öldü. Öldü. Bu da ölür aslında. Bir pençe daha attım ben ona. Güzel. Buff alacağım. Manam bitiyor. Geri çekil. Yakalandı bizim oğlan. Bir tur buradan direkt A D C'ye çıkacağım. Düşürmek istiyorum. Hanzo'yu da ormanda aslında yakalamak lazım da bakacağım, biraz çakal çukal oynamak lazım ona karşı. Ama orman dönmeyi de ihmal etmememiz lazım. Bunu nasıl yaparız? Karşı ormana gireceğiz. Bana bir tane ver bakalım akıllı asa. Ha, o elemanı yakalarım ben. Tamam, ben halledeceğim. Güzel. Loli beni yakaladı ama. At baba şunu ulti. At babacım. Keseriz be onu. Lilia geliyor. Ayakkabısını gördüm. Hanzo görüş vermedi. Bu ulti atacak ya. Kafa gitmiş. Ulti atacak o. Tamam. Bizim Lunox ne yapıyor? Onu darlıyor. Çok güzel. Aslında kesti. Güzel. Harikasın. Harikasın. Buradan Lilia geçer mi? Hızlı gitmek için geçerse çok büyük hata. Ölür direkt. O zaman Hanzo'nun buff'ına pustum ben. Gelecek buraya ya. Geldiği gibi keseceğim abi.
Good game.
Yanlış attım, beni bekle.
Ult is ready.
Geliyor geliyor, bekle bekle. Hiç acele etme. Hiç acele etme. Bizi burada beklemeyecek zaten. Beklemez bizi. Öldü babacığım. Gerek yoktu be Franco. Ölmüştü zaten. Öleceğini düşünmen lazımdı kankam ama sorun değil, canın sağ olsun. Şimdi manam yok. Şu ormanı alırsam aslında çok güzel olabilir. Arkadan Lilia da gelecek. Onu da hesaba katarsak güzel olur. Katmazsak ölürüz. Güzel. Orada ne oluyor? Manam yeter mi oraya bir hamle yapmaya? Yeter gibi duruyor. Canım bir. Ah, bir canı kaldı. Ah, bir canı kaldı be abi. Şunu bir tanklarsan. Küçüğünü alsam manam dolar, kart atarım. Thank you dostum. Alırım ben gerisini. Akıllı asam da bitti, süper. Şimdi işte hasarım oturacak. Sağ ol dostum, thank you. Ver bakalım bir de parlayan asa. Bir tur gulu haşlayalım mı? Hemen hızlıca. Gank beklemez zaten. Lanetli miğfer almış. Ha, Athena da alıyor. Ölmeyebilir. Yuzong zehirlerse ama direkt öldürürüz. Geliyorum dostum. Bir göster onu bana. Göster bakayım bir daha. Önde oyna, önde oyna, önde oyna. Gelecek o sana hamle yapacak. Parçalarını ayırmazsam direkt keserim onu. Parçalarını ayır, ayrılınca can dolduruyor. O yüzden buna pençe atmayacağım. Hanzo'yu görmüyorum çünkü gelmez herhalde. E, Glow'ya atacağım pençeyi. Onu kesmek istiyorum ya. Baitle. İşte bu parçalarına ayrılma olayı olunca kesemezsin. Parçalarına ayrılmaması lazım. Çek bana doğru. Vurmayacağım, vurmayacağım, vurmayacağım. Beni görmesin. Kule altına sokarsan onu çıkınca keseriz. Hadi oğlum, hadi oğlum, sok kule altına. Çok güzelsin. Şimdi kestik işte onu. Abi yapma be. Kaçtı cana bakar mısın? Neyse aç kuleyi, aç kuleyi, aç kuleyi, aç kuleyi, aç kuleyi. Kuleyi açsana kankam. Çikolatam, kuleyi açsana. Adam gitti gitti. Base'e gitti. Niye açmıyorsun?
Free kule vardı. Şimdi ultisi var. Parçalarına bir daha ayrılacak. Uğraşmak istemiyorum onunla. Aha da önüme düştü. Yakalarım ben onu. O da yakalanmış. Güzel. Midi de aç. Şu üst koridorda bayağı bir action dönüyor. Oraya uğrayacağım hemen. Kestiririm direkt orayı. Akıllı hasar bittiği için güzel bir hasar çıkacak benden. Lolita önüme düşse Lolita'yı da keserim. Savunma almamış. Aha Moskova ileri atıldı. Öldü. O da öldü. Çok güzel. Hanzo Blue'ya gitmiş. Red'e geliyor. Okey. Var mı Red'e? Varsa keseriz onu ama yokmuş. Yeni çıkacak. Hmm. Hanzo. Selamünaleyküm güzel kardeşim. Müsaitsen şunu bir al. Kanka görüşürüz. Allah'a emanet ol. Kendine çok çok iyi bak. Yani dümdüz böyle elimi kolumu sallaya sallaya gidip kestim. Oo, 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 oo. Lilya kaçmalısın. Seni keseceğim çünkü. Sen ne yapıyorsun? Kaşınıyorsun sanırım. At W'ni keseyim seni. Hanzo gelecek. Ee... Aa! Nereye gitti lan benim ultim? O da öldü, güzel. Hanzo'nun bedenini attım. Bedenine giderken önüne Lolita çıktı. Lolita'ya gitti ya. Bu çarın böyle bir olayı var. Önüne ne geçerse sen mesela yolda Aldous gördün, tamam mı? Aldous'a ulti fırlatıyorsun. Ultiyle önden geçiyor. Onun önüne biri geçtiğinde direkt ona gitmiş oluyor ulti. Mesela kitlesen ka- kahraman kitlenmenin çalışmadığı tek kahraman desem yeridir. Ulti atarken havada uçuyor ya ulti. Önüne birisi çıktığı an ona gider ulti. Mesela sen kitledin menzilinde işte kim var? Bir A D C var. A D C bir anda tankın arkasına fiske atarsa sen ulti kitlemişken o ulti tankta kalır. Öyle bir olay. Yani önüne biri geçtiğinde alıyor ultiyi. Tabi timingi önemli, öyle çat diye alamaz. Timingi çok önemli. Şu Moskov'u kesmem lazım. Farmı fena değil. Yanında oyun başından bir Lolita var. Destekliyor onu. Buradan geçer mi bu eleman? Şimdi sen şunu al. Ultin yoktur diye düşünüyorum. Kankam görüşürüz. Bay bay. Fight'tan çıktıysa ultisi yoktur. Yani yüzde yetmiş beş ihtimal yoktur. Olan da oluyor tabii ki. Çeyizli saklar gibi saklayabiliyorlar bazen. Düz vuruş ölmesi lazım. Güzel. O ne yapıyor? Geldim ona.
Geldim geldim, yakalayacağım ben onu kankam. Loli bırak da yakalayayım onu. Ah Loli ah, ver bana kristal. Yani önüme çıktığın an seni de keseceğim Lolita. Direkt tek atacağım ultiyle. Çünkü büyü savunması almamışsın hala. Bir W at seni keseyim. Ultiyi bastı ama yine de ölebilir. Base'e giremediyse ölebilir. Ah, base'e girdi.
Slain.
Çok iyisin be. Öldü. Nice. Arkana geçtim. Bam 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 bam.
Killing spree.
Güzel. Onun da ultisi yok. Şimdi bunun ultisi gelmeden benim ultim gelir diye düşünüyorum. Kitap almış mı? Almış. Geldi gerçi ultisi ama biraz daha fazla kart yedirsem direkt keserim. Göster bir kendini.
Your team destroyed a turret.
Bir göster. Bir tanecik göster. Bir tanecik göster. Tam ultiyi bassa bile öldü artık.
Team destroyed a turret.
Base'de ölecek hem de.
Been slain. Mega kill.
Güzel. Hasarını bildiğim için ultiyi bassa bile kesebileceğimi biliyordum.
Turret.
Yani bu X-Borg'un şeyi gibi. X-Borg'un üzerinde Praga kalkanı var diyelim. Siz vurmaya devam edin. Praga kalkanını kırın. Geri çekilin. Ultinizin patlaması direkt canına etki ediyor. Praga kalkanını kırarsan. Yani o şekilde onu da tekleyebiliyorsunuz. Bunu daha önce karşıma X-Borg geldiğinde söylemiştim zaten. Göstermiştim uygulamalı şekilde. Hatta çok keserim ben X-Borg'ları. Hiç affetmem. Mesela kardeşim sen oraya gölge koyarsan ölürsün. Öyle bir Hanzo oynama şekli yok. Ben bu çarı boşuna almadım. Ver bir de adalet. Yani oynatmam kolay kolay. Karşıdaki rakibe göre pick aldığınızda gerçekten iyi bir counterlama olayına ulaşmış oluyorsunuz. O da öldü, güzel. Bunu ejderi kesti, kessem mi ya? Bizim ejderi kessem. Al bakayım sen şunu bir. Görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet ol tek. Allah'a emanet ol tek. Kapat o kalkanı.
Mega kill.
Güzel. Senin şu bedenini bir keselim abi. Kes onu. Kes kes kes. Arkadaki stun yedi mi? Geri çekti. Hmm. Bitiririz bence. Beyze tek yedi. Oh! Tam ölüyordum. O da ölecekti lan. <laughs> Kulenin iplerini yedik. Güzel, hızlı bir oyun.
Victory!
Yani rakibe göre almak yerinde ve zamanda yaptığınızda gerçekten fazla iş yapıyor. Kaybedeceğiniz maçı kazanabilirsiniz. Hantal çar alsaydık mesela Hanzo bedeniyle yani gölgesiyle gelip bize çok rahat hasar vurabilirdi ama sürekli düşürdük onu. Mekaniklik, mobilite önemli bu durumlarda.
Güzeldi. on iki iki dokuz oynamışız. Takımın eline koluna sağlık. Bu şekilde umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.